Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de amma ba'd. Güzel abilerim, geçen dersimizde sizlerle beraber tecvid ilminin mukaddimesini özetlemiştik ve harflerin mahreçleriyle başlayacağımızı söylemiştik. İlk ele almış olduğumuz mahreç, cevf mahrecinden sonra boğaz mahreciydi ve boğazın kendi içerisinde üçe ayrıldığını ve her kademeden de en altından, ortasından ve üstünden her kademeden de ikişer harf toplam altı harfin boğazdan çıktığını söylemiştik. Bu harfler hemze, elif, h, ayın ve h, en üstten, üstten de h ve gayın harfleri çıkıyordu. Güzel abilerim, diğer harflerin mahrecine geçmeden önce bu saymış olduğumuz harflerin kendilerine has bazı kurallar varsa onları yeri geldiğinde zikrederek inşallah tecvid ilmini öğreneceğiz. Yani H harfi ile alakalı bazı kaide ve kurallar varsa onu mahreçlerin bitmesine bırakmayacağız. H harfi geldiğinde anlatacağız. Bunun en bariz örneği mesela Ra harfidir. Ra harfi ile alakalı okumaları, kalın ince olduğu yerleri mahreçlerin bitmesine değil, Ra harfi geldikten sonra ince midir, kalın mıdır, nereden çıkar, bunları zikrettikten sonra Ra harfi ile alakalı bütün konuyu özetleyeceğiz. Böyle bir metot ile ilerleyeceğiz. Bundan dolayı bugün diğer mahrece, dil mahrecine ve dilden çıkan harflere geçmeden önce işlemiş olduğumuz boğaz mahrecindeki hemzeyi ve h'yi ele alacağız. Hemze ve h hakkında bazı kaide ve kuralları zikredeceğiz inşallah. Bu kaide ve kurallardan bazıları sesi güzelleştirebilmek, daha güzel ve temiz bir ses ile Kur'an'ı okuyabilmek için gerekli. Bazı maddeler ise kafa karışıklığını önlemek, harfi met midir değil midir gibi bazı yanılgıları düzeltmek, okurken hatasız okumak için önemli olan maddelerdir. Ancak maddelere geçmeden önce şu küçük nasihati sizlere etmek isterim. Güzel abilerim, dünyevi olsun, uhrevi olsun fark etmez. Bir ilmi elde etmek istiyorsanız bunun bazı merhaleleri vardır. Mesela ilmi elde etmedeki ilk merhale güzel abilerim, anlama, idrak etme merhalesidir. Yani önce neyin anlatıldığını, size ne söylendiğini anlamalı, idrak etmelisiniz. Anlama ve idraktan sonraki merhale güzel abilerim, <clears throat> hıfz etme, ezberleme, akılda tutma merhalesidir.
İdrak ettikten sonra bir de anladığınız meseleyi, fıkh ettiğiniz meseleyi hıfzedebilir, ezberleyebilirseniz ondan sonra ancak kemal manada bir amel, kemal manada bir uygulama ve tatbik ortaya koyabilirsiniz. Bunu niye söylüyorum? Şundan dolayı, şimdi tahtaya yazdığımız maddeler sizi korkutabilir. Biraz zor olduğuna dair endişelenebilirsiniz. Ancak şu anda yapmanız gereken şey anlamak ve idrak etmektir. Eve gittiğinizde notlarınızı, dersin tekrarını dinlediğinizde, notları okuduğunuzda orada yapmanız gereken şey ezberlemek ve hıfzetmektir. Ezberledikten sonra, anlayıp ezberledikten sonra yavaş yavaş tecvid ilmindeki kaidelere daha fazla vakıf oldukça, daha fazla kural gördükçe ne yapacaksınız? Anladığınız ve ezberlediğiniz meseleleri Kur'an'da bir araya getirdiğiniz takdirde o zaman daha güzel bir okuma, tecvid kurallarını uygulayarak, tatbik ederek daha temiz, daha doğru, hakka uygun, Kur'an'a layık bir okumayı, sünnete uygun bir okumayı yerine getirebilirsiniz. O yüzden gördüklerinizden korkmayın veya çekinmeyin. Şu anda anlamaya çalışın. Sonra ezberleyin. Daha sonra da anlamayı ve ezberlemeyi birleştirip de bir uygulama, bir tatbik safhasına geçeceğiz inşallah. Boğaz harflerinden olan hemzenin doğru okunabilmesi için gerekli olan kaideleri, maddeleri dört maddede özetleyebiliriz. Sizin seviyenize uygun dört maddede özetleyebiliriz. Güzel abilerim, bu maddelerden bazıları birinci ve dördüncü maddeler hemzeyi doğru okuyabilmek, karşılaştığınızda hata etmemek için gerekli olan yazım kurallarını içeriyor. İkinci ve üçüncü maddeler ise güzel abilerim, hemzeyi mahrecinden çıkarabilmek için daha akıcı, daha temiz, tecvide uygun, Kur'an'a layık bir okuyuş yapabilmeniz için gerekli olan maddelerdir. Aslında dördünü de bilmeseniz belki Kur'an'ın okuyuşunda hata etmezsiniz. Mana değişmez. Ama birinci ve dördüncü madde hata etmenize bilmediğiniz takdirde ihtimal doğurur. İkinci ve üçüncü madde ise daha temiz, daha güzel, akıcı, dinleyenden hoşuna giden bir Kur'an okumayı sağlayacaktır. Maddelerden birincisi güzel abilerim, son harfi hemze olan kelime, nisaen kelimesinde olduğu gibi birinci başlığın ikinci örneğini söylüyorum. Nisaen'de olduğu gibi hemze ile biten bir kelime, kelime hemze ile bitiyor ve durak sonunda gelmiş. İster hakiki durak olsun, ister sizin nefesiniz yetmediği için durmak zorunda kaldığınız kelime olsun fark etmez. Eğer hemze ile biten kelime durak sonunda gelmişse, siz hemze ile biten kelimenin üzerinde duracaksanız ve hemzenin harekesi Nisaen'de olduğu gibi iki üstün olursa güzel abilerim, normalde nasiran örneğinde olduğu gibi ra'dan sonra durak sonunda geldiğinde iki üstün alması halinde bir elif yazılması gerekirdi. Ve bunu diğer tüm harflere örnek olarak siz çoğaltabilirsiniz. Ancak hemze durak sonunda geldiğinde iki tenvin aldığında kendisinden sonra bir elif yazılmak zorunda değildir. Ama üçüncü örneğe bakarsanız şeyen örneği, o elif yazılabilir de. Yani diğer harflerde yazılması gereken elif hemze için yazılmak zorunda değildir. Yazılabilir veya yazılmasa da olur. Peki nasıl okuyoruz? Güzel abilerim, ister hemze olsun, ister hemzenin dışında bir harf olsun. Durak sonunda iki üstün harekesiyle gelmişse, en veya an harekeleriyle gelmişse iki üstünden birisini atarsınız. Nisaen değil, nisae. O endeki nunu atarsınız. Nisae olur. Atılan tenvindeki nun yerine tenvinin bir harekesi attınız ya, onun yerine de harfi metten gizli bir elif getirirsiniz ve hemzeyi ya da onun yerine geçen diğer harfi bir elif miktarı uzatırsınız. Nisae, nasira gibi durak sonunda geldiğinde böyle okuyoruz. Bu kural içinde harflerden sonra elif gelmesi gerekir hareketsiz. Ancak hemze için böyle bir şart söz konusu değil. Bazen gelir, bazen de gelmez. Güzel abilerim, hemze ile alakalı doğru mahrecinden çıkarabilmek için bilmeniz gereken kurallardan bir tanesi de ikinci madde. Eğer hemze kelimenin ortasında gelirse ve hemzenin harekesi sükun olursa, cezim olursa ne yapmanız gerekiyor? İki tane hususa dikkat etmelisiniz. Bir, hemzeden önceki harf ile hemze birleşirken, örneğimiz be sun ya, B ile hemze birleşirken, B birleşirken kalkale yapmanız gerekir. Hemzeden sonraki sini okuyacağınız zamanda bir sekte yapmalısınız. Kalkale sesi biraz patlatarak, sesi tutup güçlü bir şekilde okuyarak çıkarılan ses ki kendine has konusu var. Cim gibi, ta gibi, kaf gibi kendine has, B gibi kendine has harfleri vardır ve küçük kalkale-i suğra, büyük kalkale, kalkale-i kübra gibi kendi içinde taksimatı var. Yeri geldiğinde işleyeceğiz. Sekte ise güzel abilerim, onun da kendine has konusu vardır. Kur'an'da geldiği özel yerler vardır. Onları da işleyeceğiz.
Basit tanım olarak şunu yazabilirsiniz. Şu konunun notuna. Sekte nefes almaksızın sesi bir mühlet kesmektir. Sesi kesiyorsunuz ama nefes de almıyorsunuz. Ve güzel abilerim, buradaki kalkale de sekte de gizlidir. Açık, bariz, göstere göstere yaptığınız bir kalkale ve sekte değil. Ben şimdi size biraz daha bariz örnek vereyim ki anlaşılsın. Ancak bu kadar bariz yapmıyoruz biz bu uygulamayı. Diyorsunuz ki be sun. B ile hemze birleşirken bir kalkale var. B, B, B bir kalkale yapıyorsunuz. Daha sonra da sine geçmeden bir sekte var. B, sun, B, sun. Tabi bu biraz daha hızlı olacak. B, sun, B, sun şeklinde gizli bir kalkale, gizli bir sekte yapılması gerekir. Kalkale hemze yerinden çıksın diye, sekte de hemze yerinden çıkabilsin diye gereklidir diyelim inşallah. Üçüncü maddemiz ise eğer hemze ikinci maddede olduğu gibi sakin değil de ikinci maddede şunu da söyleyelim. Mesela kalbun örneğini yazmışız biz. Sıradan başka bir örnek. Orada aynı şeyi yapmıyoruz. Be sun, be sun. Ama kalbunda kal, kal yapmıyoruz. Kalbun, kalbun. Yani sesi cezimde ne yapıyoruz? Emiyoruz. Lam harfinde. Kalbun. Ama hemzede be, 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 sun şeklinde hem sesi kalkale yaparmış gibi patlatıyor hem de sonraki harfe bir sekte uyguluyoruz. O da hemzeye has bir konudur. Tabii ki buna benzer T harfinde vesaire konular gelecek. Onları da o mahreçleri ele aldığımızda zikredeceğiz. Üçüncü madde ise eğer güzel abilerim hemze harekeli olarak gelirse ne yapacaksınız? Az önce cezimli olarak geldiğinde kendisinden sonraki harfle arasında bir sekte olurdu. Harekeli olarak gelirse kendinden önceki harfle arasında sekte uygulanır. Yani S L değil de S, L, S, L. Tabii ki bu kadar uzun değil. Ben anlaşılsın diye sekte yapılan yer biraz bariz uzun yapıyorum. Ama S, Sin'i çıkarıyorsunuz. Daha sonra sesi kesiyorsunuz. Nefes de almıyorsunuz. S, E, L, S, E, L. Ne yapıyorsunuz? Bu şekilde sekte yaptığınız takdirde hemzeyi daha doğru bir yerden çıkarabilirsiniz. Aksi takdirde eğer şu sekteyi yapmazsanız, gizli sekteyi, hemze yerinden çıkmaz ve iki harf birbirine mahreçte karışır. S, L, S, L, yani S, S, L, Hemze yerinden çıkmış olmaz. S, E, L, S, E, L. Ne yapıyoruz? Bu şekilde okuyoruz. Dördüncü kuralımız ise yine birinci kuralda olduğu gibi yazımla alakalı olan bir kural. Güzel abilerim, hemze harfi biraz problemli bir harf. Bundan dolayı sürekli bir dayanağa ihtiyaç duyuyor. Hemzenin üç tane temel dayanağı vardır. Dayanaklarından birisi birinci örnekte olduğu gibi vav. Dayanaklarından ikincisi, ikinci örnekte olduğu gibi y görünümlü bir dayanak. Birincisi vav görünümlü bir dayanak. Y görünümlü bir dayanak. Üçüncüsünde ise görüyorsunuz tabak gibi, altında böyle bir kase gibi bir dayanağı var. Bunlar güzel abilerim hemzenin dayanaklarıdır. Tabii ki bu bir yazım kuralı. Bunun hemzenin aldığı harflerle de büyük bir alakası, büyük bir bağ ve irtibatı var. Ancak o sizin seviyeniz değil, ileriki konular. Güzel abilerim, bunu niye anlatıyorum? Şundan dolayı anlatıyorum. Eğer vav harfi hemzenin altında gelmişse gördüğünüz gibi bu dayanaktır. Çünkü harfi metler, yani uzatma harfleri biliyorsunuz üç. Elif, vav ve y. Harfi metler güzel abilerim uzatacakları harfin altında gelmezler. Uzatacakları harfin sonrasında gelirler. Mesela nasirun. Oradaki elif harfi mettir. Çünkü hem kendi sakin hem de önceki harfin harekesi üstün. Ama nunun altında gelmez. Nunun yanında yanında gelir. Ee, ya da mesela nisaen gibi harfi metler uzatacakları harfin yanında gelirler. Sonrasında gelirler. Bunu da dayanak vavını ayırt etmek için söylüyorum. Eğer hemzenin altında gelmişse vav dayanak vavıdır. Yanında gelmişse o zaman harfi mettir. Mes'ulun, mes'ulun gibi ne yapıyoruz? İkinci vav'dan dolayı hemzeyi uzatıyoruz. Veya şey'unda olduğu gibi oraya hemzeyi yazmayı unutmuşuz. Onu siz eklersiniz. O y'nin, ikinci y'nin, kuyruklu y'nin üzerinde hemze olması gerekirdi. O da mesela hemzenin y görünümlü dayanağıdır. Üçüncüsü ise ulaike. O da nedir? Yine hemzenin tabak şeklindeki dayanağıdır. Bunları bilmek mühim. Çünkü güzel abilerim, bunları bilmediğinizde hemzenin altındaki dayanak y'sini bir harf gibi okumaya, ona da bir hareke vermeye çalışırsınız. Veya burada iki vav, birinci örnekte iki vav yan yana gelmiş ama gelmediği yerler de var. Mesela Abaukum. Orada ukum derken u. Hemzenin altında vav var. Şimdi şöyle okuyuşlar duyuyorum ben bazen. Ola şey abaukum. Yani abi onu mesela dayanak vavı değil de harfi metten uzatma vavı zannediyor. Niye? Çünkü bu kurala vakıf değil. Eğer vav veya ye hemzenin altındaysa o zaman o dayanak vavıdır. Yani sadece hemzenin yazılabilmesini kolaylaştıran yazımsal bir gerekliliktir. Ama eğer yanındaysa o zaman o hemzeyi çekmeye yarayan harfi mettir diyelim inşallah. bir ve dört yazı ile alakalı hataları düzeltebilmek için, iki ve üç ise hemzenin okuyuşunu daha güzel hale getirebilmek için gerekli konulardır.